Ay sabah olmuş ya. Neyse kardeşimi uyandırmayayım. Şöyle güzel bir kıyafet giyelim yani, buldum bunu değil mi? Şöyle boyun faturalarını da ödeyemiyorum ya. Her şey çok kötü oldu. Her şey her şey çok berbat gidiyor yani. Berbat o derece. Heh. Şöyle yumurta yapacağım. Ocağı açayım bari. Yumurtalı ekmek sevmediği için yapmıyorum ama normalde sevseydi yapardım. Böyle bir şeydir yani, böyle bir kap yapmak biraz mantıksız ama neyse. Neyse hadi ol. Al ay ay kız çık yanacak, Allah Allah. Şu ocağı da kapat. Şöyle ay bir dakika koyamadım. Neyse hazır. Kardeşim benim kardeşim. Öf abla ne var ya, Allah Allah. Hadi kalk bakalım ablacığım. Abla ben uyumak istiyorum. Yani bir dakika. Ben de senin uyumanı istemiyorum ablacığım. Bu kadar basit ve biliyorsundur bunu bunun sebebini. Ya abla. Kalk kalk. Neyse. Ya öf abla bak bir tatil olmuş zaten. on dokuz gün zaten tatil. Benim de senin lütfen bak ablacığım bozma bak zaten sıcacık yatağımda uyuyorum abla. Aa, ablacığım ah ah neyse ben de elimi yüzümü yıkayayım. Heh, şunu da kurulayım bari. Şunu böyle mecbur buraya atıyorum yani. Hadi bakalım kalk. Öf abla hayır. Ama bak senin için o kadar yumurta yaptım. Yemeğini yiyip geri yatarsın. Ay iyi tamam tamam. Şöyle çıkartayım abla, çık bakayım ben üstümde şimdi tamam. E, ne giyebilirim ki bugün de? Hmm, bunu giyeyim en iyisi. Ay yok ya bu rahat değil. Rahat ve iyi bir şey giyeyim mesela. Bu. Hı. Abla ben hazırım. Git elini yüzüne bir yıka bakayım. Tamam. Yine dişlerimi de fırçalayayım. Öyle kurulayım. At, ay, atayım şunu şöyle. Ha. E, dişlerimi, mişlerimi de fırçalayayım.
Oh be, fırçaladım. Abla ben dişlerimi de fırçaladım. Tamam hadi otur bakalım. Yine duş alacağım ben. Tamam ablacığım alırız. Ya abla bir dakika yiyemedim. Yedim ablacığım. Afiyet olsun ablasının gülü. Şöyle koyalım. Ay neyse abla ya ben. Abla benim bugün arkadaşım da gelecek. Yani o yüzden. Alışveriş merkezine gidebilir miyiz? Ablacığım benim param yok ya. Şey ama abla yani bak arkadaşım gelecek diyorum. Arkadaşım. Arkadaşım. Bildiğin arkadaşım diyorum ben sana. Ablacığım pa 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 pa. Param yok. O yüzden evde dursanız olmuyor mu? Ben size yemek yaparım. Şuradan bir şeyler izlersiniz. Sana diyorum ki biz dışarıda yemek yemek istiyoruz. Biz dışarıya gidip eğlenmek istiyoruz. Yemek yemek istiyorum. Yemek yemek istiyorum dışarıdan. Ondan sonra arkadaşımla mağazaya gideceğiz. Oradan bayramlık alacağız. Ablacığım senin bir sürü bayramlığın ve güzel güzel elbiselerin, güzel güzel e, ev şeylerin falan var yani. Bak tabletle şey yaparsınız. Sen diyor ki geçen gün bana Netflix'te televizyon alır mısın dedim, almadım. Ablacığım param yoktu, ne yapabilirim? Annem babam, annem babam bizi terk etti diyorum. Bana ne ya? Ben sana derim ki bu eski püskü televizyonla mı duracağız? Git ha yeni bir tane televizyon al dedim. Sen gitmişsin böyle hala bu televizyon burada böyle dimdik duruyor. Ablacığım özür dilerim. Gerçekten bak sen, sen, senden yani gerçekten yani çok özür dilerim. Yani sana yetemiyorum. Şey abla. Evet yetemiyorsun bazen yani yetemiyorsun. Yani gerçekten yetemiyorsun. Ben bıktım senin böyle yapmandan. Ablacığım ben, bak özür dilerim. Aa yeter be Allah Allah. Ver tableti, tabletimi de. Neyse. Ah kankam arıyor. Alo efendim kanka. Kanka geliyorum, bir şeyler yapacak mıyız? Kanka ablamın zoruyla yapamayacağız. Ay iyi tamam kanka, sorun yok o zaman. Tamam kanka görüşürüz. Al işte arkadaşım rezil oldum senin yüzüne. Ablacığım özür dilerim. Ee, yeter be Allah Allah. Buralarda gerekiyor. Biz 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 bizim odadayız. Gel bizim yanımıza, anladın mı? Bak ablacığım geldim ben sizin yanınıza. Ay dur kapı çalıyor dur. Merhaba. Ay hoş geldin kanka. Nasıl? Ay Alara. Ay hoş bulduk Linda. Hoş bulduk.
Eviniz de yani tatlıymış. Ay kanka yani öyle mi diyorsun? <laughs> Aa, ablam, ablanın üstündeki de güzel ben. Merhaba merhaba. Merhaba, benim şey güzel çok teşekkür ederim Nazlıcı. Ay yani Allah aracım. Rica ederim. İsminiz ne sizin abla? Şey, benim ismim Yağmur. Kanka sen biz odaya geçelim. Ya kanka bak burada oturuyorduk işte ablanla beraber. Oturalım yani burada hep beraber sohbet edelim. Okulun nasıl geçtiğini soralım. Ay yok kanka ya, Allah aşkına yürü yani. Sen ne, ne yaşıyorsan artık yani Allah sana kolaylık versin diyorum. <coughs> Bak burası benim odam. Oha ne kadar da güzel bir odam var. Odamız var. Ben halı'yı çok severim. En sevdiğim şey ranza. Onu da yapmayı çok isterim ama hiç ben, ben yine alamadım. Oha bu mu? Ne kadar güzel. Çok güzel mi burada yani doğrumuş bir tablo. Oha bunlar da çok güzel yani gerçekten kalemler malemler para da biriktiriyormuşsun. Oha galiba ne kadar çok elbise var. Şekiller bu. Oha. En sevdiğim kitap. Işıl Işık'ın kitabı. Evet. Benim kitabım yani. Sen de istersen verebilirim. En yüksek. Ay şu ne kadar tatlı. Oha kanka burada sınav şeyleri falan yazıyor. Yani. Gelmeyeyim. Oha bak bunun bak altı şey yazıyor. Çok güzel. Burada şey kalemleriniz. Ay fosfor kalemleriniz mi var? Evet fosfor kalemlerimiz. Aa, güzelmiş. Kanka sen bizim televizyondan Netflix açılıyor demiştin. Hey kanka bizim televizyon bozuk bozuk. O yüzden yani açılmıyor. Hmm, anladım. Peki yani sorun yok benim için de. Neyse kanka sizin başka yerler var mı böyle? Gel gel gel. Gel. Burası benim mutfak. Aa, çok tatlış ve şirin. Oha ne kadar da güzel. Yani şey falan güzel görünüyor. Gerçekten güzel. Evet, teşekkürler. Neyse kanka yürü ya. Durma ben sana bir tabure getireyim. Tamam kanka. Bekle sen burada tamam mı? Bekle. Kanka bunları zor taşıdım. Gel oturalım aynen. Hey kanka ne yapıyorsun? Yani hiç sen ne yapıyorsun? Ay dur şeyimi biraz aydınlaştırayım. Heh. Kanka ya ben hani o kıyafet şöyle bir yine çıkan kıyafet var tabletimde gördüm. Ondan çok istiyorum. Kanka ben sana alırım. Gerçekten mi? Evet alırım. Teşekkür ederim. Rica ederim tabii ki de alırım yani.
Oha kanka evet o marka da çok güzel aynen.
Bu.
Neyse ben şunlara bir gideyim bakayım. Ablacığım öf abla ya aramıza giriyorsun. Bir sus yani susar mısın gelme.
Böyle mi ya? Bomba mı?
Ablacığım şey bir şey ister misiniz diye soracaktım. Kanka ablana niye öyle davranıyorsun ya? Hani ablanın ne suçu var? Alt tarafı yani bir şey ister misiniz diye soracakmış.
Bari botu burada. Bari.
Öf kızım ya kanka sen de bırak şunu. Şey, özür dilerim yani ablacığım. Ben çok fazla rahatsız ettim. Ettin tabii ki. Bak kanka şey yani ablana öyle davranmasan olmaz mı?
Etmedim. Sana biliyor musun?
Ne, neyse ben geçeyim. Ben de sen de geç. Yani ben de geç. Kanka öyle demez misin lütfen? Ay tamam tamam peki. Ben de sen size bir şeyler getireyim.
If.
Olur. Kahve var mı?
E.
İki tane. Olur ben hemen size iki tane kahve getireyim. Getirdim. Alın bakalım. Afiyet olsun. Teşekkürler. Teşekkürler.
Aşağıdakilerden hangisi buraya yaklaşmak?
Neyse ben oturayım şöyle. Ay şu tabletimi karıştırayım. Ne? Sevgilim Mert mi? Bana sevgilisi olmadığından bahsetmişti.
Bence park etmeli. Oh! Aa! Aa!
Ne, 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 neyse.
Ben çok basit.
Sevgilisi... Bir dakika ne? Sevgilisi mi varmış? Nasıl?
Eee.
Sevgili yapmayacağımıza söz vermiştik. Hayatımda herkes bizi ihanet ediyordu. Nasıl böyle bir şey yapar? Hı. Linda çabuk gel buraya.
Tabii ki emniyet kemeri.
Öf ne oluyor ya yine ne oluyor? Kanka tut şunu yani. Kanka bana niye veriyorsun dur. Kanka şu, koy şuraya Allah aşkına.
Emniyet kemeri.
Ne oldu ablam? Sevgilim Mert ne? Ne? Bir dakika. Şey şey şey. Abla. Şey bana hiç sevgilin olmadığını. E kanka pardon yani Linda da sen benim sevgilim yani sevgilin olmadığını ve sevgilim Mert yani Mert benim sevgilim. Ne? Mert benimle seni mi aldatıyor? Ve sen bana hiç sevgilim yok demiştin. Aa, bana daha önce sev, sev, sevgili yapmayacağına söz vermiştin. Aa, yeter. Ay, yani size yeter. Gebertirim ya. Ben gidiyorum. Senin gibi bir arkadaş bundan sonra hayatımda hayatımda istemiyorum, anla bunu. Dur dur kanka dur. İstemiyorum. Gidiyorum ben. Ne yaptın sen abla? Asıl sen ne yaptın?
Şimdi hemen bu evi terk et ve evimden defolup git. Ne? Ne? Evimi terk et, bu evden defol git. Ne?